Şimdi istediğimiz kart geldiğinde bir ledin nasıl yanabileceği ile alakalı bir uygulama yapacağız. Bunun için az önceki kartlar nokta py dosyasını led control nokta py olarak kopyalıyorum. Daha sonra nano ile led control py'yi açıyorum. İçerisinde aslında bayağı bir değişiklik yapacağız. Öncelikle import rpi nokta G P I O as G P I O olarak import işlemini gerçekleştiriyorum. Daha sonra G P I O nokta set mode fonksiyonuyla G P I O nokta board olarak bunu set ettim. Daha sonra G P I O nokta setup'la L E D pin isimli pini birazdan tanımlayacağım. G P I O nokta out olarak ayarlıyorum. L E D pin'i de hemen burada tanımlayalım. Ben on iki numaralı pini L E D için kullanıyorum bu uygulamada. Bu yüzden öyle oldu. Haliyle standart bir L E D devresini on iki numaralı pine kurmanız bir L E D ve bir dirençle yeterli. Kalanını buradan yöneteceğiz zaten. G P I O nokta output. Haliyle burada tekrardan devre kurulumuna gerek yok. Tabi bunu yaparken R F I D okuyucuyu sökmezseniz daha iyi olur. Boşta olan başka bir pini de tabii ki kullanabilirsiniz. G P I O nokta low olsun. Yani başlangıçta L E D yanmıyor olsun istiyoruz. O yüzden böyle bir şeye başvurduk. Bu satırı siliyorum. Yerine while true diyeceğim. Sürekli çalışmasını istediğim bir kod. Hemen ardından oku nokta tara fonksiyonundan tekrar veri almak istiyorum. Ama bunu tutmak istediğim değişkenin ismini card I D yaptım. Daha sonra zaten çok bir yer kalmadı. Onları da şimdi siliyorum. Kodu sıfırdan yazmış kadar olduk aslında. Çok bir benzerlik kalmadı. Şöyle baştan sona bakacak olursak. Hemen ardından okunan kartın bir I D'sini ekranda görelim. Okunan kart diyorum. Virgül dedim. Kart I D olsun. Daha sonra if diyorum. Kart I D eşittir eşittir. Ben buraya bir tane kart I D numarası yazacağım birazdan. Buraya kart I D'si gelecek dedim. Birazdan bakarak yazarız. G P I O nokta output hangi kart açmak açmasını istiyorsak, hangi hangi kartın L E D'i açmasını istiyorsak onu buraya yazacağız. L E D pin yani on iki idi şu anki durumda. G P I O nokta high olsun. Hala yanmaya başlasın istiyorum. Daha sonra print onay verildi yazsın, yeterli olur. Diğer ihtimalde else diyorum. Print Hatalı kart onay verilmedi diyelim. Bunu da yazdığımız zaman aslında yapmak istediğimiz şeyi tamamen yapmış oluyoruz. Ee, buradan sonra kodu bir kaydedelim. Sonra elimizdeki kart I D'lerine bakalım. Cat kartlar nokta T X T diyorum. Bendeki I D'lerden bir tanesi şurası. Ee, bunu kopyalayacağım ben. Bu şu dosyanın içerisinde tam olarak şu araya virgüllerle ayrılmış şekilde yazacağım. Yani şu formatta yazmam gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra siz de kendi kartlarınızdan hangisinin L E D'i yakmasını istiyorsanız onu yaptıktan sonra e, kaydedip çıkabilirsiniz. Daha sonra led control nokta py'yi çalıştırıp artık test edebiliriz. Ben iki karttan bir tanesini okuttum. Gördüğünüz gibi hatalı kart onay verilmedi diye mesajlar akmaya başladı. Diğer kartı okutuyorum. Onay verildi demeye başlıyor. Haliyle program aslında şu an istediğimiz gibi çalışıyor. Kontrol C ile de kapatabiliyoruz.